Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle karşınızdayız. Kuzenim yanımda.
Evet.
Neredesin? Uçuyorsun.
Tamam, ben de başlatıyorum.
Başlasın kuzenim de.
Partisini çekiyorum.
Part 2 arkadaşlar, aynen.
Evet, part 2.
Hiçbir şey yapmadık video kapatınca.
Kapatalım.
Neden vuruyorsun?
Pardon.
Sen neredesin? Ben de sen görünmezsin.
Ne?
Bak vuramıyorum sana.
Aa, vur.
Neredesin?
Önündeyim. Yok.
Bir aşağı atlasana sen. Ben de kırayım o sırada. Şunu da kıracağım. Şurada.
U, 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 U. Yok ya, ben de işte ben de baksana. Burada yürüyorum. Lan! Arkadaşlar burada yürüyor.
Kil çekeyim mi sana?
Çek ya arkadaşlar. Ben videoyu kapatacağım. Yani kaçta?
Neden? Kill ve sen benimki duraklatıp olmadan başlatabilirsin. Bir şey olmaz. Değil mi arkadaşlar? Öldürdüm seni. Kill sweet dedim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle kuzenimle beraber şey neydi ya? Lucky Block, Sky Block çekeceğiz.
Evet, Lucky Block tek blok.
Yine mi yok?
Bakayım neredesin? Ha, buradasın.
Ha, var.
Bu tek atar mı sana?
Oyun.
<laughs> Aa, tek attı.
Allah. Neyse. Arkadaşlar bu şekilde videoyu çekeceğiz. Evet. Daha çok part 2'si gidiyor.
Daha çok part 3'ü gelecek, 3'ü.
Part 3'ü de gelecek. Şu an ikisini çekiyorum.
Aynı günde iki tane part.
Yani boş vakitlerimizde çekiyoruz. <laughs>
Oo, ne yaptın?
Şunu vurdum. <laughs>
<laughs> Vurma bak. Ben de <laughs> aa, aşağı düşmüş.
Ölüyorum ben. Aa bakın şurada silah şeysi var. Sanki silah gibi. Bak böyle.
Aa, bizim adı o.
Ha işte bizim adam.
Ya sandık ne alaka?
Evet, şimdi kırmaya başlayalım artık.
Ben aa, aşağı düştü.
Bakalım. Tamam gelmiş blok.
Sen yanları genişlet.
Önemli.
Ben dümdüz getiriyorum.
Ya Stronghold'a bir gidelim de neyse. Ben şuraları dediği gibi genişleteyim. Geniş.
Ne oldu?
Aynen hiç vurmadın ya. Vurma ya.
Vurmadım.
Tam 1.30 idi baktığımda bir de. Sen istedin bunu. <laughs> Neyse öldürmeyeceğim.
Ya git. <laughs> Ben vurmadım.
<laughs> Biliyorum.
Ben vurmadım.
Arkadaşlar güzel oluyorsa
Aha. Neredesin sen? Balta çıktı bak.
<laughs>
Nereye gittin? Ben de zıplarım ama benimki az zıplıyor.
Evet neyse arkadaşlar. <laughs>
Aa, elitra. Kaptım.
Düştüm. Neyse düşürerek geçirmeyin.
Arkadaşlar elitra çıktı. <laughs> Aa, uçamıyorum.
Arkadaşlar artık vuruyorum.
Aa, elitra çıktı ama uçamadım. Şunu elimden bırakayım. Heh. Bak benim elitram var.
<laughs> Tamam da hiçbir işe yaramaz. Pardon, havadayken öldürdü.
Havadayken vurdu çocuk ya.
Neyse arkadaşlar artık şunları.
Neyse. <laughs> Sen yanları genişlet.
Aa, bir sürü blok çıktı. Bir sürü dedim de iki tane.
Hı.
Askılık, zil, mil. Zili koyarız bu arada.
Aynen.
Elmayı yiyeyim. Elmayı yiyeyim canım artsın.
Akşam oldu. Ben bayağı bir şey koydum. Hız veriyor mu bu?
Ben olmasından
Hangisi hız veriyor? Hiçbiri hız vermiyor ya.
şu elmayı koyalım şuraya.
Oh! Aa, değişik bir şey çıktı. Bu ne?
Ham bakırı alalım.
Bak şuna bak.
Şunu atalım.
Elimdekine baksana.
Evet, ham bakırı al. Dur. Uzakta sandık var. Sakın o bir tane sandık görürsen açma, tamam mı? Tuzaklı sandık.
Yok, bir şey olmaz. Yanında TNT falan olması gerek. Elimdekine bak.
Çözemedim ha.
Elimdekine bak.
Evet, saçma. Çısa.
Koyayım mı onu? Gel şuraya koyacağım.
Koydum. Koydum.
Ha, koydum.
Koyuyorum.
Bir blokmuş.
Aa bak bak. Bak koyuyorum. Ha. Az önce oyun buglanıyordu. Bugu bugu.
Tuzaklı sandığı açsak da bir şey olmaz.
Bugu bugu. Tamam, bir şey olmasın zaten. İnşallah bir şey.
Uy, tıklı yaratıcıdan hızlı vuruyor. Ha.
Ne?
Bu balta. Bunu.
Sakın deneme bence.
Yok, hızlı kırıyor yani.
Aa, havaya fişek. Böyle fırlatamıyor muyum? Dur şöyle.
Arkadaşlar boş her şeyi atıyorum şu an.
Kılıcımla kıracağım şöyle. Aa vallahi bak kılıcıyla kırıyor.
Ne yaptın? Ya doğduğum gibi öldürüyorum.
Pardon.
Sen istedin.
Ya.
<laughs> Atladım ben.
<laughs>
Ölmüyorum da.
Evet böyle zıplayarak biraz gezebiliriz.
Dur kırayım. Uy.
<laughs> Ben alacağım.
Ya kırma. Ya öldürme beni bari.
Şu sona kadar gidelim.
Senin o kılıç bana çıkmadı ya.
Üf, Stronghold'da ne uzağa koymuşlar ya.
Harbiden <laughs> 1000 tane blok çıkarttık.
Bu ne? Paketlenmiş bu. O ne ya?
Pakete konulmuş bu.
Ben niye koyamıyorum 2 saat?
Şu çöp eşyalarımı atayım hızlıca. Şunu at. Aa, blok attım yanlışlıkla. Aa, bunu fırlatırız.
Koydun mu onu oraya? Aa, koymuşum.
Neredesin?
Arkadaşlar bu part 2'ye hiçbir şey yapamadık.
Ya vurma. Oha.
Ne yaptın bana?
Atlayayım ben en iyisi. Şunu atayım ölürken.
Aa.
Ya ben Stronghold'a gitmek istiyorum.
Sen alırsın bu şeyleri, blokları. Tamam.
Ya neden bana vuruyorsun?
Böyle koşalım. Kaçalım onda.
Paketlenmiş buzu neden oraya koydun?
Aa!
Aa, ben de düştüm. Otomatik zıplama açıkmış ya.
Şimdi şunlar kaldı be. Şunları. Aa bak mızrak. Mızrak.
O benimdi bu arada.
Biliyorum aslında <laughs> ben.
Sana atmıştım. Ya yere aşağı attı mızrağımı.
<laughs>
Kerefi yok işte. Kerizi yok. <laughs> Keriz olmayana kerizsiz denir.
Evet.
Denmez mi?
Attık magma kremini de attık. Sadece bunlar kaldı envanterimde. Bunları da koyacağım şunu.
Hop şöyle başka bloğum var mı? Benim Ender Pearl'üm var.
Düşüyor mu? Lan!
2 tane kamp ateşim falan varmış. Çekil.
Ya.
Bende de bu var.
Aa kaç.
Allah bunu açabildik. Yol yapıyorum, bana vurma.
Dur buradan uçsam gider miyim acaba? Bir çıksana.
Bir saniye şunu koymaya çalışıyorum.
Aa bayağı gidiyorum ama.
Aa yanıyorum. Yanıyorum.
Arkadaşlar böyle ölmek çok zor oluyor.
Yanıyorum.
<laughs> Dediğim gibi.
Yanıyorum. Allah'ım ya, yanıyordum ya.
<laughs> Gördün mü düştüğümü? Aha. Dur ben kapıyı kapayım.
Arkadaşlar bunlar nasıl sönüyor arkadaşlar? Kapıyı kapatacağım kuzenim. Ya duman yaptı ya arkadaşlar bu.
Arkadaşlar kapıyı kapattım.
Arkadaşlar oda basılıyor.
Evet arkadaşlar. Odayı basıyorlar. Arkadaşlar 11 dakika yapacağım.
Arkadaşlar öldüm. Hep bir dakika uzatalım videoları.
Ama o zaman bir 25. videoda ne olacak?
30 dakika.
Şunu aldım ben. Arkadaşlar dışarıdan ses gelirse özür dileriz.
Ya öldürme beni.
Gerçekten çok özür dileriz. Çünkü biz yapmıyoruz yani.
Kuzenim durduramıyor.
Yani ben durdurabilirsem Microsoft'un arkadaşlar bir tane uygulaması var. Aa, bırakıcı koymuş. Neyse. Çok güzel bir şey varmış. Yani uygulama demeyeyim de ben de bir tane adamdan gördüm.
Neredesin?
Buradayım buradayım. Ya
Dinamit attım üstüne.
ben de sana bunu atarım. <laughs> Bu batsın diye mi koydu bize?
Ya ben öldürmedim. Sen direkt tek atıyorsun ya.
Aa bak bak Simili.
<laughs> Sen direkt tek atıyorsun. Ben öldürmüyorum seni.
<laughs> Ya düşüyorum arkadaşlar 2 saattir.
Şunu
Video inşallah güzel olur.
bu ne? Yazılı kitap. Ne yazıyor?
Giant Alex. <laughs> Arkadaşlar Boralo Giant Alex çekiyor.
Hiçbir şey yazmıyor.
İzleyin.
Bana ne?
Çok güzel. Yani.
Aa!
Aa, bloğun içine girdim.
Oh my god.
Ay gerçek.
Bakayım.
Gereksiz eşyaları yine atacağım.
Yo, girmemişsin.
Gitti.
Bir tane kırayım, ne çıktı acaba? Bir tane daha kırayım, ne çıktı?
Şu gereksiz eşyaları
Fazladan bir tane o kılıçtan çıkarsa bana ver.
vermeyeceğim.
Ama fazladan çıkıyor. Her yer çöp doldu. Aha.
Tam dedin ya fazladan çıkarsa fazladan <laughs> çıktı.
Aa, versene.
Hayır. Beni öldürürsün ikide.
Ya ne alaka, elimdeki bu balta da sana tek atıyor.
O, hayır atamadı.
O hız veriyor. O yüzden istiyorum.
Ya çıkar sana da. Bu arada sen kazarken çıktı o.
Ya hazır fazladan varken neden vermiyorsun?
<laughs>
Bak benimki elimdeki de tek atıyor. Bak kürek de tek atıyor.
Vur.
Bak kürekle vurayım mı? Ay dur, o tek atmıyormuş. Bir canını yenile. Bu tek atıyor ama. Bak bu tek atıyor.
Güneşe.
Do. Do bak tek atıyor.
Bilmiyorum doğru.
Bak.
<laughs> Sen vur.
Gel bir. Allah vuramadım, dur. Ya değmiyor sana.
<laughs>
Bak vuramıyorum. Heh, tek attı.
Tamam.
Hadi ver.
Al be al. Dur. Al. Attım. Alırsan al. Neyse arkadaşlar, ben de brlakları koyayım.
Şöyle çöp şeylerimi atayım onu almak için. At at at.
Biz yavaş geliş. <laughs>
Aha geldi.
Arkadaşlar bu videoyu durduramamak bende çok sıkıntılı bir şey. Ama daha güzel oluyor ya.
Doğal video.
Bence de.
Öf, bunu neden koydum ben ya?
Hemen bakalım büyü masasında.
Aa!
Bu basılır mı acaba?
Kendi altımı kırdım.
Arkadaşlar buna keskinlik bir basarsak olur mu acaba? Az önce kitap işte vardı.
Lapis gerekiyor.
Dur, lapis vardı, attım ama ben onu.
Burada var mı? Burada lapis.
Neyse arkadaşlar koyalım bu.
Lapis bloğu var. Dur alacağım.
Bu kitap niye bana bakıyor? Arkadaşlar 11 dakika
Benim video 12 dakika olmuş.
11 dakika doldu. Bugünlük video bu kadar. Bunun part 2'si <laughs> gelmeyebilir.
Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadar.
Ya ben göndermeyebilirim.
Bu part 2 zaten.
Evet part 2 pardon.
Part 3'ünü ben gönderebilirim bilmiyorum.
Ben göndermeyebilirim arkadaşlar.
Arkadaşlar bugünlük video bu kadar.
Bugünlük video
Görüşmek üzere. Son atlayışı yapayım. Bay bay.